Merhaba dostlar. Bugün geldik patili dostlarımızı doyurmaya bizi karşılıyorlar. Oy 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 kuzularımız. Aman da aman. Geldik yavruların güzelliğine. Ay ay. Ne tarafa gidiyoruz Can şimdi?
Nerelerden geliyor? Nerelerden geliyorlar?
Geliyorlar. Yavruları gördün mü? Karşıdan gelenleri.
Yavrular ya, minnacık minnacık.
Ah kıyamam size.
Ay ay. Kurban olurum size vallahi.
Baksana kara kara mastikler. Geldik geldik. Hadi bakalım geldik.
Küçücük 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 küçücük. Şunlara bak minnacıklar.
Ay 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 ay. Ah.
Ay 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 yolun ortasında.
Yolun ortasındalar Can. Aman dikkat edelim.
Ay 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 kara boncuklara bak.
<laughs>
Ay ay kara boncuklar.
Kıyamam, dur.
Ay annem siz nasıl çıktınız dışarı?
Dur. Hadi bakalım şunu hazırlayalım, duralım burada yerinizi. Koca oğlan ne oldu boğazında, bir şey mi kalmış onun boğazında?
Ne oldu? Ne oldu? Boğazında mı kaldı? Boğazında mı kaldı? Ne oldu oğlum?
Sevinçten bence. Ay Can şunlara bakar mısın?
Sevinçten çok çok koştular. Aşağıdan yavrular geliyor. Ay ay çok küçükler.
Ay kıyamam size. Gel gel.
Tamam hadi gelin hadi hepiniz Hadi mama getirdim ben size.
Ay ay. Hadi bakalım.
Hadi mama getirdim çocuklara.
Oy çok tatlısın sen. Can amcan hazırlasın da mama size.
Ay çok tatlılar.
Size de ıslak mama.
Anneler gelin bakalım.
Hadi bakalım.
Gelin çocuklar.
Hadi gelin.
Hadi gelin.
Oh oh oh. Hadi gelin. Mamalar geldi. Hadi bakalım.
Hadi gelin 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 gelin.
Can nereye sereceksin? O tarafa. Yavrulara da yakın olsun. Bakarsın onlar da gelir.
Onlar da gelir. Gelin bakalım.
Şey onlara da bir tas yaş mama koyalım.
Tamam tamam koyacağım.
Ay kıyamam sana. Bu kara kızın mı acaba? Baksana.
Gel kara kızım gel.
Koca oğlana ne oldu öyle?
Gel gel. Ay ay bunlar çok ufak daha.
Sevinçten. Çok ufak Can ya.
Ay çok minicik.
Baksana.
Çok miniciksin sen. Ne oldu bunlar çok küçük. Koca olan bunlar çok küçük ama.
Evet.
Sen onlara bakıyor musun? Çok minikler. Tamam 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 canım. Dur. Durun bakalım.
Hadi bakalım. Hadi hazırlayalım.
İndireyim hadi. Hadi gelin top arabadan alalım.
Evet mamalar hazırlandı. Et suları. Hadi gel. Gel size yaş mama vereceğiz biz size. Gel. Oh oh.
Gel gel.
Hayır kavga etmeden. Kavga etmeden.
Gel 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 gel. Gel koca olan gelin.
Heh.
Gelin. Burada küçükler, burada küçükler gel.
Kavga etmeyin. Kuzular var daha var.
Gel var daha gel. Gel. Hadi gelin hadi gelin.
Oh.
Daha var daha var.
Hadi.
Küçükler de geldi.
Bunlar ötekiler biraz daha büyük. Hayır hayır kavga etmeyin.
Yok etmezler hanım. Gel gel çabuk bitmez bitmez gel.
Heh.
Hayır hayır koca olan hayır.
Bak.
Koca olan yavru onlar.
Koca olan.
Bak bunlar daha küçük yavru.
Oh.
Küçük yavrular. Heh. Tamam yavaş yavaş sakin.
Hadi bakalım.
Sakin sakin çocuklar.
Evet.
Sakin.
Yavaş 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 yiyin. Ah kıyamam.
Şurada var çalıların içinde var.
Evet var Can ya şurada. Onlara da dur bakacağız onlara da.
Küçük yavrular var.
Evet.
Bir kazan daha getireceğim.
Evet. Evet, evet dostlar. YouTube kanalımızdan abone olmayı unutmayın. Sosyal medyadan da Çak Bir Pati'yi takip ederseniz çok seviniriz dostlarımız. Sizler destek oldukça biz bu patili dostlarımızı doyurmaya geleceğiz. Hadi afiyet olsun canlar size.
Canan bir tane daha getiriyorum.
Getiriyor musun?
Şu şeyin içinde var, yaş mama verelim.
Tamam, vereceğiz.
Şu otların içinde var. Gel, gel, gel.
Heh.
Haydi. Haydi gelin. Haydi, haydi. Küçük yavrular değil. Gelin hadi bakalım, hadi çocuklar.
Evet evet, onlar yesinler.
Haydi. Haydi bakalım.
Ellerine sağlık can amcası.
Afiyet şeker olsun. Koca oğlan.
Heh.
Hadi koca oğlan.
Çok acıkmışlar ya.
Çok acıkmışlar, yavrular da var.
Evet. Hadi bakalım. Evet.
Bir de şu dikenlerin içinde çok yavru var. Onlara yaş mama yapalım.
Evet. Neredeydi o? Dur bakacağım şimdi.
Dikenlerin içinde ne?
Nereye gitti?
Kavga yok, kavga yok.
Kaçtı galiba onlar Can Can. Öteki tarafa gittiler.
Şunu.
Hayır, hayır, kavga yapmayın sakın. Evet dostlar. Bizden bugünlük bu kadar. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalımıza tekrar abone olmayı, Çak Bir Pati'yi sosyal medyadan destek verirseniz bu patili dostlarımızı çok sağlıklı bir şekilde doyuracağız. Hoşça kalın.
Herkese çok teşekkürler ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yurt dışı, yurt dışından da destekleriniz için.